Gerçekten daha fazla uğraşmak istemiyorum. Müsaadenizle biz artık çıkalım.
Kusura bakmayın tekrardan.
Zehra. Kızım ne işin var senin karakollarda? He?
Anne Filiz'i yalnız bırakmadım tabii ki.
Kızım siz eşkıya mısınız? İnsanların kapılarını pencerelerini indirmişsiniz.
Ya tamam o Filiz'in fikriydi de ben de yanında boş durmadım tabii ki.
Utanmaza bak, bir de boş durmadım diyor.
Tamam anne ya. Abimden yeterince azar yedim bugün. Vallahi bana yeter.
Az bile söylemiştir. Haksız mı?
Anne Filiz haksız mı? Kızın babasını boş yere suçluyorlar. Ve Bekir amcanın hiçbir suçu yok. Gitsinler artık gerçek katil kimse onu bulsunlar.
Abin nerede?
Bilmiyorum. Bir arkadaşıma gideceğim dedi, bizi köşede bıraktı.
Hangi arkadaşına?
Nereden bileyim? O kıza gitmiş olabilir. Yağmur mudur nedir? O adamın kızı işte. Gıcık oldum zaten.
Ne yapacağım ben sizinle Zehra? Bir daha sakın yapma böyle şeyler, olur mu? Lütfen.
Anne, Filiz çok kötü. O da babasız kaldı ya.
Ağlama, ağlama.
Anne sen iyi ki varsın. Gerçekten. Sen olmasan biz ne yapardık bilmiyorum.
Ben hep buradayım. Hep buradayım. Sizi hiç bırakmayacağım.
Buyurun.
Ben Yağmur'un arkadaşıyım da Yusuf. Yağmur evdeyse görüşebilir miyim acaba?
Evde. Siz içeri buyurun, ben çağırayım onu.
Yok, ben hiç girmeyeyim, bekliyorum burada. Siz söylerseniz çok sevinirim.
Peki.
Neden geldin?
Telefonlarımı açmadığın için.
Konuşmak istemiyorum.
Yağmur, bir dinle. Dinle. İstiyorsan sonra gidersin.
Bekir abi
Bekir abi.
bir dinle. Tamam, onlar bizim komşumuz. Zehra benim kardeşim. Filiz'in en yakın arkadaşı. Bu tesadüf için ben çok üzgünüm. Bak, babanı öldürdüğü söylenen kişiyle komşu olmamamız için keşke elimden bir şey gelseydi ama maalesef gelmiyor. Bu şehirde bir sürü insan bir sürü suçluyla aynı mahallede yaşıyor. Bu onları suç ortağı yapar mı? Ki zaten ortada olan sadece bir iddia. Adamın katil olup olmadığı bile belli değil.
Yapma Yusuf. Bana şimdi babamın katilini mi savunacaksın?
Ya kimseyi ben savunmuyorum sana. Kimseyi savunmuyorum. Bak biz de kooperatife üyeydik. Babam bize çok büyük bir iyilik yapmış. Benim de sonradan haberim oldu. Kimseye parasını ödemiyorken anneme parasını geri ödemiş. Ben o parayla ameliyat oldum. Bir bakıma baban sayesinde hayattayım. En az senin kadar katilinin yakalanmasını ben de istiyorum. İnan bana. İnanıyorsun değil mi? Kızmıyorsun değil mi? Seviyorsun değil mi beni? Tamam, ben aldım cevabı.
Yağmur.
Anne.
Yalnız sohbet için biraz geç bir saat.
Haklısınız. Ben de şimdi gidiyordum zaten. İyi geceler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Tebrik ederim Yusuf. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Sana bir staj ayarladım hukuk bürosunda. Yakın arkadaşımın bir kızı. Git bir an önce başla oğlum.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Yolun ve bahtın hep açık olsun Yusuf. Sen çok başarılı bir avukat olacaksın. Bunu biliyorum oğlum.
Çok teşekkür ederim hocam. Sözlerinize layık olmaya çalışacağım.
Neye gülüyorsunuz siz be? Aptallar. Ya çok güzel olmamış mıydı? Filiz!
Bekle ya. Filiz! Gelme peşimden! Filiz! Bekle! Filiz! Filiz! Filiz!
Alo kızım.
Anne yetiş.
Ne oldu?
Filiz bu kooperatif inşaatın oraya geldi. Ben peşinden koştum ama şimdi göremiyorum yani kayboldu.
Tamam geliyorum dur geliyorum. Neriman. Neriman. Ben gidiyorum, azıcık dükkana bakarsın olur mu?
Tamam da ne oldu?
Anlatırım.
Suna.
Of ya neredesin? Filiz!